Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel, tek sıradan oluşan iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 2 ve 2'nin katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş tercih ettim. İpim bebek yünlerinden 100 gram 250 metre uzunluğunda olan iplerimizden orta kalınlıkta şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta güzel bir sarımız var, limon sarısı, güzel bir rengimiz var. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz dilediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Şişinizi, ipinizi ayarladıysanız beraber örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alarak birinci ilmeğim değil de arkadaşlar şu aradan girerek arkadan ilmeğimi alıyorum. Boyunu uzatıyorum. Bir ve hemen yanındaki ilmeğimi de alarak ters olarak örüyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. İlmeğime değil de ara boşluğundan girerek ilmeğimi alıyorum. Tekrar ilmeğin içinden ve hemen yanındaki ilmeği de alarak iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tersten kesiyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. Aradan girerek ilmeğimi alıyorum. Arttırmış oluyorum. İlmeklerin arasına girerek iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız tekrar aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Bir arttırma yapıyoruz. Evet. Aradan ilmeğimi aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte tersten örüyorum ve iki ilmeğim tekrar oluyor. Aradan arka taraftan şöyle girerek ara boşluğa ilmeğimi ters olarak alıyorum. İki ilmeğimi birlikte tersten kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Yine aynı şekilde tek sıradan oluşuyor örgümüz arkadaşlar. Hem ters yüzünü hem ön yüzünü kullanabileceğimiz bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir örgü modelimiz.
Burada iki ilmeğimiz olmuş. Onu tek ilmeğe çevirmemiz gerekiyor. Fazla almışız ilmeğimizi arkadaşlar. Evet, tek ilmeği düşürdüm. Örgümüzün ters yüzündeyim. Örgümüzü ters yüzden kaydırma yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İki ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte tersten örerek kesiyorum. Yine aynı şekilde yapalım. İki ilmeğimizin ara boşluğundan ilmek alıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Aradan ilmeğimi çıkartıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Yine aynı ara boşluğumuzdan ilmeğimi ters olarak alıyorum. Şişimdeki ilmeklerimi de iki ilmeğimi birlikte ters olarak kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğin arasına ilmeğimi aldım. Şişimdeki iki ilmeğimi birlikte kesiyorum ters olarak. Yine iki ilmeğim oluyor. Ön yüzde de ters yüzde de aynı işlemi yapıyoruz. İlmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Ters yüzümüzde bir model, ön yüzümüzde bir model arkadaşlar. Bir modelimizi, iki modelimizi kurmuş olduk. Tekrar bir daha yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu ön yüzümüzde kaydırma yapmıyoruz. Ters yüzde kaydırmamızı yapıyoruz. İpi kendi tarafıma aldım. İki ilmeğimin ara boşluğundan girerek ilmek çıkartıyorum. Tekrar şişimdeki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğim oluyor. İpim yine kendi tarafımda. İlmek alıyorum aradan. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Modelimiz çok kolay, çok basit. Tek sıradan oluşuyor modelimiz. Ara boşluktan girerek ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimi birlikte tersten kesiyorum. Tekrar yapalım.
Evet, ara boşluktan bir ilmek aldım. İki ilmeğimi birlikte ters olarak kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız yine aynı oluyor. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel, çok da kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Evet, bu rengime de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Ters yüzünde göstereyim. Ters yüzünde kullanabiliriz. Ön yüzünde kullanabileceğimiz güzel, kolay, tek sıradan oluşan bir model. Evet arkadaşlar, bu örgümüzle neler yapabiliriz? Bebek yeleklerine yakadan başlama, hırkalarına çok güzel durur. Dalga dalga. Yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğimiz ince koton iplerimize de yelek de yapabiliriz arkadaşlar. Daha kalın şişlerimizle. Çok güzel olur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.